Herkese merhaba. Şimdi bugün bu iki kapatıcının birbirinin muadili olup olmadığını inceliyor olacağız. Bu Tarte'ın her zaman konuşulan bu şeyi, Shape Tape Concealer'ı. Bu da Infaillible Concealer'ı. Şimdi bunların ikisinde ilk deneyişim değil. Bunu zaten artık bitirmek üzereyim ve artık 8. 9. kere bitirmek üzereyim. Bunun da kendine ait denediğim videosu var. Infaillible'ın ayrı videosu var. Onu buralara bir yere eklerim hangi tarafa denk geliyorsa. Şimdi bunların ikisi de önceden kullandığım için bildiğimden dolayı söylüyorum. Bir, ikisi de bana açık geliyor. Fazla açık renkleri seçmişim. Bu 20S rengi Light Sand. Bu da 322 Ivory rengi. Testerlarından bulamadığımı internetten aldığım için bu şekilde denk geldiler. Koyu denk gelmesindense açık denk gelmesi daha iyi. Ama en azından sanırım renkleri birbirine aynı çıkacak. Şimdi ikisi de koyu yapılı. İkisi de tam kapatıcı ile orta kapatıcı arasında. İkisi de aslında arttırılabiliyor ama çok da değil yani kat kat. Şimdi beraber yani bana ikisini ayrı ayrı kullandığım zamanlarda gerçekten birbirlerini anımsatıyorlar aslında. Ama birbirlerinin muadili olacak kadar mı? Onu beraber deneyip göreceğiz şimdi. Bu Tarte'ınki. Şöyle. Bu da L'Oreal'inki. Gerçekten renkler birbirine benzer çıktı. Biri sanki daha pembe, biri daha sarı ama en azından açıklık anlamında ikisinin de fırçaları kocaman. Sürmeyi kolaylaştırıyorlar. Gayet iyi oluyor. Şimdi ikisinin de yapısı aslında dediğim gibi ikisi de orta kalınlıkta ve ikisi de bir hayli kalın yapıda. Şimdi benim makyajımın tamamı devamı tamam. Sadece maskara yok çünkü öncesinde concealer süreceğimiz için. Bir de concealer'ım yok. Geri kalan bütün makyaj tamam. Neler kullandığım için her zaman açıklamalarda bütün renkleri şeyleri her zaman yer alıyor. Bir yandan sürerken bu taraf Shape Tape olacak, bu taraf Infaillible. Bahsetmek istediğim şey şu. Concealer'ı sürüş tekniklerimiz ve concealer'ın hangi yapıda sevdiğimizin ne kadar seneden seneye değişiklik gösterdiği. Şimdi bu da o yüzden çünkü yorumumuzu etkiliyor olacak. Sanırım Infaillible biraz daha bile kalın. Bir ara hatırlıyorsanız üçgen çiziyorduk. Ve anca denk geliyordu sanki. Sonra azalttık gittikçe buna doğru geldik. Bundan daha azını ben yapamıyorum. Birazcık göz altımda gördüğünüz gibi kararma olduğu için. O da alerji dönemlerinde azıyor genelde. Şimdi pat pat yaparak çekiyoruz. Eskiden daha böyle kalınları üçgen çizip bir de üstüne yetersiz buluyorken şimdi azıcık sürüp bir de üstüne üstlük zevkimiz şöyle değişti. Şey yapıyoruz. Ne denir ona?
Daha yukarı yukarı çekmeye başladık concealer'ı. Bir de üstüne üstlük daha azla orta ya da orta şeyi sevmeye başladık sanırım. Kapatıcılıkta olduğunu. Çünkü ben bu Tarte Shape Tape'i özellikle 9 kere 10 kere bitirdikten sonra fark ettim ki bu seferki kullanışımda, ki bir öncekinde Rare'inkini kullanıyordum buna yine geçmeden önce, biraz daha ince yapılıları sevmeye başlamıştım. Ama Lumi kadar değil. Lumi kadar olanlar da hala çok az geliyor. Ama birazcık daha Lumi'den bir fazla, Shape Tape'ten bir az. Gerçekten Rare'inki ayarında. İkisinin ortası olanları. Tarte'inki gördüğünüz üzere hemen 10 saniye içinde karıştı. Şeyi fark ediyor musunuz? Ben sürerken ki ilk nasıl aynı durduklarını, ilk bir karışmıyor gibi olup sonra eriyip karışır hale geldiklerini. Çünkü bu da aynı şeyi yaptı. Az önceki şey de Tarte da böyle karışmamış gibi duruyordu. Sonra ısınıyor yüze ve 10 saniye içinde bu da tamam. Bu birazcık daha beyaz bana ama renginden kaynaklanıyor. Ve Infaillible gerçekten bir tık daha koyu, yapısı koyu Tarte'a göre. Ama onun haricinde kapatıcılıkları eşit gibime geliyor. Şöyle iyice yanaşıyorum. Birazcık renk farkı, renk farkından başka olarak konuşalım. Kapatıcılık ayarları şuraya bakarsanız eşit gibi. Aynı. Şimdi concealer'da nelere dikkat ettiğimizi zaten biliyoruz. Araları dolma yapacak mı? Gün boyunca azalacak mı? Ondan sonra şeyler diğer makyajla karışmadı. Hatta burası tozdu ona rağmen, yani Hourglass'ın toz paletiydi. Ona rağmen çok güzel karıştı. Hep diyorum krem ürün yeterince iyiyse evet biraz daha zor oluyor karıştırması ama tozla da karışar. Tozdan sonra eklenince o kadar da büyük bir sorun olmuyor. Aslında bir deneme yöntemi gibi yani iyi mi diye. Tabii ki önce kremi sürmek daha iyi ama öbürü de çok berbat olmuyor eğer krem iyiyse. Şimdi birazcık şey alacağım, pudra alacağım. Elimde iyice azaltıyorum ve üzerlerine geçiyorum. Çok kuru duracak mı? Pudrayla nasıl uyum sağlayacak? Araları dolacak mı? Akşama kadar dayanacak mı? İkisi eşit mi dayanacak? Çünkü muadilse eğer. Bir iyice bakıyor olacağız. Şu an her şey pürüzsüz duruyor. Her şey kapanmış duruyor. Şu anda güne başlamaya hazır durumdayız. Şöyle tekrardan gösteriyorum. Çünkü neyle kıyaslayacağımızı bilelim. Bugün şöyle bir şey var. Bugün bir süredir Luna pek yürüyüş yapamadı havalar kötü olduğu için. Ama artık yürüyüş yapması şart. O yüzden onu yürüyüşe götürüyoruz. Bütün bugünün amacı Luna'yı yürütmek. Başka yapacağımız bir şey yok. O yüzden ona bakıyor olacağız. Şöyle ben önceki deneyimlerimden söyleyeyim. Bence hakikaten muadiller. Ben o yüzden öyle çıkacağını düşünüyorum. Akşama görüşürüz.
Luna, parka mı geldik?
Gel. Bunu İstediğin yere gidebilirsin. Hadi. Git bakalım. Hadi git git git, koş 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 koş.
Koş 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 koş, bak biraz koş. Koş.
Bak. Gel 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 gel. Gel.
Ne olmuş? Koş.
Fındık kızım şeyinden nereye ne yapacağız diye düşünüyorum. Helal mahvetmiş ortalığı desene kızım.
Evet, köpeğin arkasını toplamayanlardan şikayetçiyiz. Baba hava nasıl?
Hava nasıldı? Bir şarkı vardı. Hava nasıl oralarda, üşüyor musun?
<laughs> Biz üşüyoruz. <laughs>
Kar yağıyor buralarda. <laughs> Neydi arkasını bilemedim. Üşüyoruz azıcık.
Ama Luna Hanım geziyor.
Yunan'ın geziyor.
Sus de, sus de yavrum.
O burada ne o da burada.
Evet, bugün oldukça iyi bir makyaj günü geçirdim. Yani bu maskara bile normalde durduğundan iyi durarak beni şaşırttı. Çünkü bu akıyor normal şartlarda. Telescopic Lift maskara. İlk kullandığımda akmamıştı ama ondan beri sürekli aktı. Ama bugün yani sağ solu belli olmuyor. Bugün akmadı. Her neyse, bugün de far biraz aktı. Tamam neyse, sürekli akan bir şeyler oluyor. Ama aslında uzaktan bakınca o kadar kötü bir durumda değilim. Çünkü bütün gün geçirdik. Şimdi concealer'ı gösteriyorum. Concealer'ların ikisi de şöyle ışığa iyice dibine girerek ışığın bir dakika. Concealer'lar duruyor. Concealer akan far. Farı şey etmeyin. Bu far aktı birazcık ve maskarayla karışık olarak far. Ama dışarıdan zombi gibi durmuyorum aslında. Çok dibine girdiğimiz için şu an böyle gözüküyor. Ve concealer aralara yani şöyle çekiştiriyorum. Anca şu kadar dolmuş. O da yok yani şöyle dururken normalde hiç aralara dolan gözüken bir şey yok normal duruşta. Ondan sonra azalmadı. Kırışıklıkları dolmadı. Fazladan mat olup da Nars gibi fazladan mat olup da böyle yaşlı gösterinceye kadar kuru durmadı. Ondan sonra İki tarafta yani şu an aynı concealer'ı inceliyormuşum gibi geliyor. Aynaya baktığımda da aynısı duruyorlar. Yani içinin de dolma miktarı, azalma miktarı ki ilk dediğim gibi azalmadı doğru düzgün. İkisinin de aynı. Gerçekten biri diğerinin gerçekten muadili. Direkt aynı, çok yakın olduklarını düşünüyorum. Bir tek birazcık L'Oreal'inki bir tık koyu ama o da böyle hani %10 bile değil, bir tık koyu. Ve yani fiyatlarını düşünecek olursak, gerçi artık L'Oreal'in fiyatı Sephora'ya yaklaştı ama yine de aynı. Aynı aynı ve ikisinden de yine çok memnunum. Sadece bu maskara biterse artık çok sevineceğim. Yenisine geçmek istiyorum. Onun haricinde bakın yani şöyle ışığı iyi alabileceğim bir yere geçmek istiyorum. Buradan aynadan da şey oluyor ama buradan daha iyi alıyor galiba. Concealer sapasağlam duruyor. Concealer bir sorunu yok yani hiç. Azaldı, mat, fazladan mat durdu. Bakın gözenek gösterdiği falan hiçbir şey yok şu anda iki tarafın birden. İki tarafın da ne kadar eşit durduğunu görüyor musunuz? Aynı concealer'ı sürmüşüm gibi. Gerçekten öyleydi. Bütün gün hissi de öyleydi. Tamamen öyle. Ve bugünlük de bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.